Sevgili seyirciler, sıradaki konuğumuz filmlerden aşina olduğumuz özel dedektiflerden biri. Müşterileri arasında aldatılan eşler, ebeveynler, holdingler, spor kulüpleri ve hatta sahte ürünlerden muzdarip firmalar da var. Sırf bu yüzden Çin'e bile gitmiş. Bilal Kartal İzmir'den canlı yayınımıza katılıyor. Bilal Bey, iyi akşamlar.
İyi akşamlar efendim.
Bir türlü bağlanamadık aslında, biraz daha erken bağlanacaktık ama nihayet karşımızdasınız. Bilal Bey, şimdi diğerlerine çok alışkınız aslında. Eşlerin, ebeveynlerin işte dedektiflerle birlikte çalışması, işte bir takım davalar açılması, ayrılıkların olması falan. Peki şey için hattımızda mısınız Bilal Bey?
Evet efendim, dinliyorum efendim. Buyurun.
Böyle telif hakları yüzünden sahte markalar üretenler, özellikle Çin konusunda birçok bilinmiş marka olabilir. Şimdi isimlerini vermek durumunda değiliz tabii ki ama bunlar için çalışıp ta Çin'e kadar gittiğiniz ve orada bir takım baskınları düzenlediğiniz doğru mu?
Efendim tabii ki Çin'e kadar gidildi, Tayland, dünyanın çeşitli dünya ülkelerine gidiyoruz. Gitmiş olduğumuz dünya ülkelerinde oranın polisiyle ortaklaşa operasyonlar yürütüyoruz. Oradaki kanuna karşı işlem yapan kişilerin adalet hesap vermesini sağlıyoruz efendim.
Evet, yani şimdi Çin'e gidiyorsunuz. Orada diyelim ki bir takım konteynere yüklenme sırasında mı bu ortaya çıkıyor? Onlar buraya geldiği zaman mı ortaya çıkıyor? Herhalde burada değil mi? Buraya getiriliş anında her şey ortaya çıkıyor.
Şimdi efendim şöyle, öncelikle bazı konularda internet üzerinden satış yapan firmaların takibi o ülkede yapılması gerekiyor. Yani sahte paravan şirketlerle insanları dolandıran kişilerin takibi tespiti o ülkede yapılıyor. Ancak diğer uzak doğu ülkelerinde üretim yapılarak Türkiye'ye gönderilen ürünlerin tespiti ancak orada üretilen tesisin tespitiyle gerçekleşiyor. Oraya gidiyoruz ekibimizle birlikte. Oradaki üretim tesisini tespit ediyoruz. Hangi yolla ülkemize gönderiliyorsa o yolu tespit ediyoruz. Gümrükte veya mal gümrükten çekildikten sonra bunların ilgili yetkili makamlarca el koyuluyor. Bunlar bir şekilde adalete hesap veriyor efendim.
Evet, Bilal Bey, bu arada enteresan olan bir başka şey daha, çok alışılmışın dışında belki ama belki yıllardır uygulanıyor. Spor kulüpleri. Spor kulüplerinden yöneticiler şey yapabiliyor mu mesela, bu oyuncuyu aldık ama gece hayatı var mı? İdmanlara yeteri kadar kendine dikkat ederek gelebiliyor mu? Gerçi bunların hepsi o idmanlarda ortaya çıkıyordur ama hatta sakatlığı var mı yok mu? Kanala gelmeden önce, yani o kulübe gelmeden önce de size danışanlar oluyor mu?
Tabii ki efendim, dünyanın çeşitli spor kulüplerinden buna benzer iş teklifleri alıyoruz. Bunları değerlendiriyoruz. Bunlarla ilgili sporcunun alınması aşamasında gerçek anlamda sporcunun aile yaşantısı var mı? Gece yaşantısı olup olmadığı, alkol kullanıp kullanmadığı, sigara kullanıp kullanmadığı, hatta uyuşturucu kullanıp kullanmadığı konularını araştırıyoruz. Bununla ilgili bizden araştırma talep eden yetkili kulübün yetkililerine biz gerekli evrakları, bilgileri kendilerine sunuyoruz. Bunun akabinde yine futbolcuların transfer olduktan sonra yine sorunları çıkabiliyor. Antrenmanlara gelmeyebiliyorlar. Veyahut normal yaşantılarında biraz işleyişin dışında, söylemlerin dışında hal ve hareketleri oluyor. Bunların da tespitini yaparak kulüp yetkililerine bildiriyoruz efendim.
Bu arada bazı konsolosluklar da bir takım dedektiflik hizmetlerinden yararlanmak istiyorlar galiba, değil mi? Akla konsolosluk deyince ne tür bir dedektiflik hizmeti olabiliyor bu hizmet?
Şimdi yakın zamanda bizi Amerikan konsolosundan aradılar. Bu konuyla ilgili orada çok profesyonelce dolandırıcılık yapan bir kişinin yakalanmasıyla ilgili Türkiye'de saklandığı, bu kişinin Türkiye'de arandığı bilgileri bize geldi. İnternet üzerinden kendileriyle irtibata geçtik. Buraya sayın yetkililer geldi. Bu şahsın oraya götürülmesi, orada yargılanması gerekiyordu. Bununla ilgili bir şahsın saklandığı adresi tespit ederek sayın yetkililere bildirdik. Bu da yakalanarak sanırım İnterpol aracılığıyla Amerika'ya iade edildi. Bunun haricinde tabii ki yine Alman konsolosluğundan bazı talepler geldi. Bu talepler doğrultusunda gerekli çalışmalarımızı yaparak gerekli mercilere hizmet ediyoruz.
Bilal Bey, teşekkür ediyoruz. Yayınımıza katıldığınız için sağ olun.
Sayın, ben de teşekkür ederim. İyi akşamlar dilerim.
Sevgili seyirciler, bugün 2 Nisan.